Herkese selamlar, saygılar. Adana ikinci altılı ganyan üzerinde şablonum günün ilk ayağında bir numaralı We Are The Best bence uygun bir grubu yakaladı. Adana'ya geldikten sonra da burada aldığı biri bin iki yüz üzerinden olmak üzere toplamda üç tane uzun galobu mevcut. Ee, son gün aldığı kısa galobundaki görüntüsünü de beğendim. Muhtemelen ön tarafta Palurumen'in liderliğinde başlayacak. Düzlüğe yakın ona iki numaralı Güçlü Türk ve altı numaralı Maysan e, Nadir'in eşlik edeceği koşuda eğer bu rakiplerin elinden kaçırmadan düzlüğe çıkarsa bence We Are The Best özlediği birinciyle ulaşır. Benim de yalnız başına bırakacağım isim olacak. Günün ikinci ayağında yedi numaralı Night of the Road. Ben bu rakiplerin yanında elbette ki ilk sırada önereceğim isim olacak. Muhtemelen koşunun temposunu belirleyecek, düzlüğe kadar kendi temposunda gelirse orta mesafede de kazanmaya yakın gördüğüm bir numaralı Görkem Kaptan ilk ciddi rakip olarak önereceğim isim. yedi ve bir rakiplerinden birkaç adım önde dört numaralı Selanik Aslanı, sekiz numaralı Line Empire ve üç numaralı We Are The Star'da bütçe dahilinde sıralamaya göre yazılabilir. Günün üçüncü ayağında yedi numaralı İcra'nın son e, koşusunu kesinlikle ölçü almıyorum. Verdiği bir aylık arada düzenli idmanda sondan bir önceki, yani kısa galobundan bir önceki aldığı binini bir sıfır ikilik galobunu beğendim. Üst taraftaki rakiplerinde oranla müsait kiloyla koşacak olan yedi numaralı İcra benim birinci planda önereceğim safkan olacak. E, mesafe kafamda soru işareti yoksa böyle bir grupta mutlaka şanslı olur diyerekten e, şablonuma eklediğim. E, eğer orta mesafe olmuş olsaydı yanına at yazmazdım. beş numaralı Majestic Holiday eğer Ahmet Çelik koşuyu biraz kısaltırsa bence bu rakiplerin yanında e, birinciyle uzanabilir. Benim de ikinci sırada önereceğim safkan olacak. Doğu illerinde koştuğu yarışlarında tatminkar görüntüler ortaya koydu ki özellikle Smart Ela'nın süratlendireceği koşuya düzlükte iyi son verebilir diyeceğim. Bir numaralı Kızım Elay da şablonumda yer alacak diğer isimdir. Günün dördüncü ayağında altı numaralı Kulager'in geçtiğimiz hafta kazandığı yarışı tatminkardı. Bence Diyar'ın üzerinde de kazanmaya çok yakın. altı numaralı Kulager beklentilerin altında performans sergilerse hangi ismi dışarıda bırakırsanız o ismin geliri olur. Ya altı numaralı Kulager tek ya da hepsi. altıdan sonra yanına at yazmak isteyenlere sıralamam üç, iki, beş, yedi, dört, bir şeklinde olacak. Günün beşinci ayağında dokuz numaralı Kraliçe Anna, bir numaralı Baybars Bey ve beş numaralı Senuben şablonunda yer alacak isimler olacak. Günün kapanış ayağında on bir numaralı Akaredağ, beş numaralı Çağlayan Şelale ve altı numaralı Oyazade rakiplerinden birkaç adım önde gördüğüm isimler olsalar da yedi, dokuz, dört, iki, bir bütçe dahilinde sıralamaya göre yazılabilir. Herkese bol şans dilerim.